Öşür farz mıdır, vacip midir?
Kurbanın dini dayanağı nedir? Kurbanın meşru oluşu, Kur'an-ı Kerim, Sünnet-i Seniyye, İslam alimleri ve İslam ümmetinin birliği, görüş birliği, icma ile sabit olup yerleşmiş bir ibadettir. Kurbanın meşru bir ibadet olduğuna dair Kur'an-ı Kerim'de pek çok ayeti kerime bulunmaktadır. Hazreti İbrahim aleyhisselam oğlu Hazreti İsmail'i kurban etmek istemiş. Yüce Rabbimiz ve fedeynahu bi zibhin azim buyurarak oğlunun yerine biz büyük bir kurbanlığı fidye olarak verdik buyurarak Kurban Bayramı'nda İbrahim aleyhisselama oğlunun yerine bir koç kurban etmesini emretmiş. Cebrail aleyhisselam İbrahim aleyhisselama o koçu getirmiş ve İbrahim aleyhisselam Mina'da o kurbanı kesmiştir. Allah tarafından kendilerine fidye olarak kurbanın verildiği bu ayeti kerimede açıkça bildirilmektedir. Kurbanın meşruiyetine dair başka ayetler de Kur'an-ı Kerim'de mevcuttur. Hac suresinin yirmi sekizinci ayeti kerimesinde mealen kendilerine rızık olarak verdiği kurbanlık hayvanlar üzerine belirli günlerde Allah'ın adını ansınlar. Artık onlardan siz de yiyin, yoksula, fakire de yedirin. Yine başka bir ayeti kerimede Rabbimiz her ümmet için Allah'ın kendilerine rızık olarak verdiği hayvanlar üzerine ismini ansınlar diye kurban kesmeyi meşru kıldık buyurur Rabbimiz Hac suresinin otuz dördüncü ayeti kerimesinde. Yine Hac suresinde otuz altıncı ve otuz yedinci ayeti kerimelerde Yüce Rabbimiz mealen kurbanlık büyükbaş hayvanları da sizin için Allah'ın dininin nişanelerinden kıldık, sembollerinden kıldık. Sizin için onlarda hayır vardır. Onlar saf saf sıralanmış dururken kurban edeceğinizde üzerlerine Allah'ın adını anın. Yani besmele çekin, Bismillah diyerek kurbanlarınızı kesin. Yanları üzerlerine düşüp canları çıkınca onlardan siz de yiyin. İstemeyen fakire de, istemek zorunda kalan fakire de verin. Yedirin. Şükredesiniz diye onları böylece sizin hizmetinize verdik. Onların etleri ve kanları asla Allah'a ulaşmaz.
Allah'a ulaşacak olan ancak sizin onun için yaptığınız gösterişten uzak amel ve ibadettir. Demek ki kurban ibadetinde amaç Allah'ın rızasını elde etmektir. Allah'ın bizim keseceğimiz, kestiğimiz kurbanların etlerine ve kanlarına ihtiyacı yoktur. Bizim takvamız, Allah rızası için kurban kesme niyetimiz burada Rabbimizin kabul edeceği ibadettir. Bu ayeti kerimelerde zikredilen hayvan kesiminin et ihtiyacı temini için kesilen hayvanlar olmadığı, bunların ibadet amaçlı birer uygulama oldukları gayet açıktır. Diğer zamanlarda zaten biz etlik kesim yapmaktayız. Kurban bayramında ise Rabbimiz bir ibadet olarak, Allah'ın rızasını kazanmamıza vesile olacak bir ibadet olarak kurbanı kendi rızası için kesmemizi bize emreder. Peygamber Efendimiz de sallallahu aleyhi ve sellem kurbanı bir ibadet olarak kabul etmişler, bizzat kendileri kurban kesmişlerdir. Hicretin ikinci yılından itibaren vefatına kadar sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem her yıl Kurban Bayramı'nda kurbanlarını düzenli olarak kesmişlerdir. Sahih hadis kitaplarımızda Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem Kurban Bayramı'nda Allah katında en sevimli ibadetin kurban kesmek olduğu, kurban kesilir kesilmez Allah katında makbul olacağını ve kurban edilen hayvanın boynuzu, tırnağı da dahil olmak üzere her şeyinin kişinin hayır hanesine, sevap hanesine yazılacağını işaret etmişler. Bu ibadetin Allah rızası için yapılmasını tavsiye buyurmuşlardır.
Ümitsizlikte de bir ümit vardır elbet. Gün doğmadan önceki zifiri karanlık anı gibi. Birbirimize yaklaşmak için, birbirini hiç görmemiş kardeşlerin kucaklaşması için, Allah'a yakınlaşmak için, Allah rızası için verdiğiniz kurban vekaletlerini bugüne kadar dünyanın dört bir yanında ihtiyaç sahiplerine ulaştırdık ve ulaştırmaya devam ediyoruz. Çünkü kardeşlik engel tanımaz. Kurbanını paylaş, kardeşinle yakınlaş. Diyanet İşleri Başkanlığı ve Türkiye Diyanet Vakfı.